Kadınlar en çok neyiyle uğraşılsın kızar? Kilosuyla. Değil mi? Öyledir. Benim üç tane bacım var. Bir anam vardı, Allah rahmet etsin. Ben bilirim yani kadınların hassas yerlerini böyle. Kilodan hep kızarlar. Efendimiz de takılmış ona. Ya Ayşe kilo mu aldın sen, beni geçemedin demiş. Koşu koşu yapmışlar. Şakalaşmak yani. Bir yerde piknik gibi bir yerde koşmuşlar. Hazreti Ayşe istemiş. Koşalım ya Resulallah demiş. Koşalım. Hazreti Ayşe'yi bırakmış geçmiş Hazreti Ayşe. Hazreti Ayşe kazanmış koşuyu. Bir sene sonra yine aynı yerde olunca Hazreti Ayşe demiş ki ya Resulallah bir daha yarışalım mı? Yarışalım. Bu sefer Resulullah Aleyhisselam geçmiş yarışı. Hanımıyla şakalaşıyor ya. Sen şakalaşıyor musun hanımınla? Olmaz. Biz hacıyız, hocayız. Biz büyük adamız. Biz çok çalışıyoruz akşama kadar. Yoruluyoruz. Bir de hanım gönlü yapamayız. Çocuk gönlü yapamayız yani. Eve gelince ben kendimle uğraşacağım. Ama peygamber sünneti bu değil ha. Biz peygamber sünneti deyince aklımıza sakal geliyor, sarık geliyor, cübbe geliyor. Sokakta kapalı olsun, tesettürlü olsun, tesettürsüz olsun. Hanımlar en güzel haliyle geziyorlar. Öyle değil mi? Hepim, hepimizin öyle. Hanımlar, bacılar hepsi öyle değil mi? Eve gelip o güzellikleri çıkartıyorlar. Yalandan bir elbise üstüne adam geliyor, bakıyor ki evde sokakta gördüklerinden yok. Bu sefer soğukluk başlıyor. Kadın da burada hata yapıyor. Bak o da uymuyor peygamberin tavsiyesine. Hazreti Ayşe annemizin yanına bir kadın geliyor bir gün. Böyle bakımsız, sıradan bir haliyle. Hazreti Ayşe annemiz soruyor, diyor ki sen diyor kocan nerede? Sefere mi çıktı diyor. Hani savaşa mı, ticarete, sefere mi çıktı? Yo evde diyor. Ne bu halin diyor. Git biraz süslensene diyor. Kocasına tabii, sokağa değil. Kadının sokağa süslenmesi haram. Sokağa makyaj yapması haram. Parfüm sıkması haram. Evinde yapacak. Kadınlar arasında ya da kocasına yapacak. Şimdi tam tersi. Sokağa süslüyüz. Eve gelince paspalız. Erkekler de böyle. Kadınlar da az. Ya kadın süs aracıdır zaten. Kadının kendisi bir süstür. Allah'ın yarattığı en güzel varlıklardan biridir insanlık içinde. O yüzden örtmüş her yerini. Beni örtmüş mü? Çünkü beni güzel yaratmış, kadını çok güzel yaratmış. Onu örtmüş ama. Ört demiş, sakla bunları. Bu güzelliği sakla. Ondan sonra niye bizim evlilikler iyi gitmiyor, değil mi? Ama en büyük sünneti söyleyeyim mi? Güzel ahlak, güzel. Bu anlattıklarımın hepsi ahlaki değerler. Hanımınla oynaşman, hanımınla gönül eğlendirmen, onun gönlünü hoş tutman sünnettir, sünnet.
Hadis-i şerif söyleyeyim mi size ben? Diyor ki hadis-i şerifte Resulullah Aleyhisselam, bir karı koca, bir çift birbirine diyor muhabbetle bakarsa Allah da onlara rahmet nazarıyla bakar. Ama sorsam şimdi herkes burada karısından şikayetçi. Aşağıdaki ablalara sorsam onlar da kocalardan şikayetçi. Neden? İslami düzen yok da evinizde ondan. Olmuyor canım şimdi, illa olunca da oluyor değil. Peygamber Aleyhisselam'ın evinde de kavga çıkmış. Demek istediğim o değil yani. Daha bitmedi hadis-i şerif. Birbirlerini sevgi ve muhabbetle ellerini tuttuklarında o eller birbirini tuttuğu anda Allah ikisinin de günahlarını affeder diyor hadis-i şerifte. Yapıyorsunuz mu bunu? Erkekliğe sığar mı ya? Biz pısırık erkek miyiz yani? Böyle yapalım yani. Öyle değil işte. İşte muhabbet buradan bozuluyor abiler. Biz Peygamber Efendimizin hanımlarına yaptığı sünneti uygulamıyoruz. Hanımlar da kocalarına yapmaları gereken hizmeti yapmıyor. Ondan sonra evde kan çıkıyor. Kavga çıkıyor. Ondan sonra niye bizim evlilikler iyi gitmiyor, değil mi? Hepimiz hatalıyız. Biz de kusurluyuz. Allah evlere, yuvalara dirlik düzen versin.